Yavaş yavaş. Şurada dur.
Aa, niye?
Ben içeri gelmiyorum. Burada bekleyeceğim.
Aa, o nereden çıktı?
Cahit satıcının ben olduğumu bilmemeli.
İyi de yani nereye kadar saklayabileceğiz ki?
Vallahi sonuna kadar saklayacağım. Benim ne kadar darda olduğumu biliyor. Satıcının ben olduğunu öğrenirse fiyatı yarı yarıya düşürür. Yanında çok dikkatli ol. Sen Cahit'i tanımazsın. Şeytana pabucunu ters giydirir.
Ne oldu?
Al poğaçalar.
Efendim Gözde Hanım geldiler.
Tamam, çalışma odasına al. Beş dakika beklet, geliyorum. Nesi var bu kızın?
Hayatım bitmiyor ki onun derdi bugünlerde.
E git çık öğren.
Tamam. Nereden geliyorsun sen?
Anne konuşmak istemiyorum, çıkar mısın?
Ne bu halin?
Anne çıkar mısın? Konuşmak istemiyorum. Ya ne var Ateş?
Al bakayım.
Sağ ol yavrum.
Sabahtan beri yorulmadın mı sen hala ha?
Vakit yok vakit.
İyi de böyle helak ediyorsun kendini ama.
Ya tamam elime konuşma, hadi işine bak.
Ama kızma bana da, ben seni düşündüğüm için söylüyorum. E tutturdun yeni odalar lazım, yeni odalar lazım diye. E olacak iş mi bu ya?
Kızım, bu otelin yarısı gitti. Kapış, çarpma bölme var mı? Ne kadar kazanıyorsak yarısı. Yeni oda lazım.
Tamam da yani...
Dahası yok, hadi hadi. Öğlene kıymalı yumurta yap bana.
Tamam.
Balıklar mutfakta.
Tamam.
Nasıl?
Yoğun akıcı.
Kolay gelsin abi.
Kolaysa başına gelsin, al bakalım. Çalış. Ne oluyor?
Ne?
Neye takıldın? Ne oluyor?
Bir arkadaş yolda gelirken bir şey anlattı da onu düşünüyorum.
Yani yerim arkadaşını. Anlat adam gibi.
Şimdi bunun bir sevgilisi var. Başka arkadaş da onu başka kızla görmüş. Hani söylemek lazım mı falan diyordu.
<laughs> Ya oğlum sudok gibi konuşma. Gammazlamak iyi midir diye mi soruyor? Değildir, yakışmaz.
Gammazlamak değil ama sanki ha. Ya kız göre göre mutsuz olacak.
Ulan çocukluğundan beri en ayar olduğum şeyin ha. Kafanda bir şey var, bana onu söyletmeye çalışıyorsun.
Ya tamam abi bir şey demedim ya.
Deme oğlum deme. Şşş. Deme. Kimseye bir şey deme.
Anne! Polis arıyormuş babamı.
Ne polisi?
Ya bakkal muhtarmış aynı zamanda. Bana babamla ilgili bir ton soru sordu.
Tamam dur çocuğum, dur sakin ol. Ne sordu sana?
Sen dedi, Evren Ergüven'in kızı mısın dedi. O da mı sizinle yaşıyor dedi. Ya anne polis arıyormuş babamı.
Tebligat işi filandır ya, büyütme sen yavrum.
Tebligat ne?
Evrak işi, ver bakayım sen şunu.
Baban yanıma uğrasın dedi.
Evladım büyütülecek bir şey olsa ben temizlik derdine mi düşerim? Hadi sen al şu kemanını şuradan.
Buyurun Yıldız Hanım.
Tevfik, bizim e, bu süren mahkemelerle ilgili bir gelişme var mı?
Yok.
Polise bir şey intikal etmedi mi yani?
Benim bildiğim şu an yok.
Tevfik, kızıma sokakta baban burada oturuyor mu diye soruyorlar. Evren'i arıyorum, açmıyor. Kime kapıyı açacağım, kime açmayacağım bunu bilmem lazım. Bana doğru düzgün anlat şunu.
Yıldız Hanım, inanın şu an endişe edeceğiniz bir durum yok.
İnşallah öyledir Tevfik. İnşallah öyledir.
Gel.
Alara Hanım arkadaşınız geldi.
Aa, kim?
Ateş Bey.
Ne? Manyak mı o ya? Annemler gördü mü?
Yok, görmediler.
Tamam koş, kimse görmeden yan bahçeye al.
Ya kim kardeşim? Kim? Kim bu oteli satmak isteyen?
Anlatıyorum. Benden alacaksınız.
E ben kırk defa sordum Faryalı'ya. Satmayacağım dedi. Sen şimdi ne olarak satacaksın oteli?
Faryalı'nın borçları vardı. O yüzden otelin yarısı bize geçti. Siz alıcı mısınız değil misiniz onu söyleyin önce.
Bak ben alıcıyım ama sen satıcı mısın değil misin onu çok merak ediyorum.
Gideriz notere, görürsünüz satıcı mıyım değil miyim? Siz bana güvenmiyor musunuz? Hani aşk olsun Cahit Bey.
Bak aşk olsun da kuş konusunda yapmadım ben bu serveti, tamam mı? Neyse ne, alırsın evraklarını gelirsin, yaparız satışı gidersin. Yoksa kendine başka alıcı ararsın.
Cahit Bey, ben de dün doğmadım. O büyük projeniz için bu oteli almaya mecbursunuz.
Yapma ya. Bir söz vardır bilir misin? Aç tavuk kendini nerede görürmüş? He? Darı ambarında. Bak bu sahil böyle komple otel. Olmayan ne biliyor musun?
Ne?
Vaktim. Şimdi git işini gücünü ayarla, beni oyalama. Benim tersim çok fenadır. Buyurun, iyi günler.